Merhaba. Um, Türkçe pratik yapmak istiyorum. Uh, bu yüzden uh, biraz uh, konuşacağım. Uh, adım Aylin. Uh, yirmi beş yaşındayım. Amerikalıyım. Kaliforniya'da oturuyorum. Uh, Kaliforniya'da uh, oturmadan önce Indiana'da oturuyordum. Uh, üç kardeşim var. Uh, sınıfımda sekiz öğrenci var. Beş erkek ve üç kadın. Bülent Bey bisikleti, er, bisiklete uh, binmeyi seviyor. Aslan Bey dalmayı seviyor. Aydın Bey kız arkadaşı var. Uh, Sertaç Bey çok soru uh, sormayı seviyor. Savaş Bey tavla oynamayı seviyor. Ceylan Hanım üç çocukları var. Kismet Hanım uh, Kismet Hanım İspanyolca ve İtalyanca ve biraz Arapça ve tabii uh, İngilizce uh, konuşabilir. Ben biraz çekingenim. Bu yüzden bazen konuşmam zor. Öğretmenlerim çok iyi. Hepsi Türk. Um, hepsi nazik ve akıllı. Uh, bazen sınıfta uh, Türkçe filmi bize uh, izin ver, verirler. Verirler. Uh, tamam. Uh, bu yeterli. Uh, izlemek için teşekkür ederim. Uh, sorun varsa beni yardım edin uh, lütfen. Uh, henüz iyi uh, değilim. <laughs> Tamam. Uh, görüşürüz.